Merhaba sevgili gençler. Bugünkü dersimizin konusu üç doğrunun birbirine göre durumu arkadaşlar. Hani diğer adıyla ters açı, yöndeş açı, iç ters açı, dış ters açı kavramlarını geçtik. Konuyu işleyeceğiz. Yeni videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Dersimize kalem kağıt olmadan başlamıyorduk. Herkes hazırsa dersimiz başlıyor. İlk olarak üç doğrunun düzlemde nasıl durabileceğiyle başlıyoruz arkadaşlar. Elimizde üç doğru var. Öncelikle doğrunun ne olduğunu hatırlatayım isterseniz. Doğru her iki ucu sonsuza kadar giden düz çizgiye deniyordu. Hiç uzatmadan anlatayım arkadaşlar. Birinci durumumuz üçünün hiç birbirine değmediği durum. Bu duruma paralel doğrular diyor arkadaşlar. üç doğru birbirine paralel olabilir. Yani hiçbir yerde kesişmeyebilirler. Bu birinci durum. İkinci durum arkadaşlar, ikisi paralel olur. Biri onları kesebilir. Bunun ismi iki paralel bir kesen. Diğer bir adıyla bazen öğretmenler bu ismi de kullanabiliyor. İki noktada kesişen. Nedir bu iki nokta? Şurası ve şurası. İki noktada kesişen de diyebiliyorlar. İki paralel bir kesen de diyorlar. Biz iki paralel bir kesen diyeceğiz. Üçüncü durumumuz arkadaşlar, hiçbiri birbirine paralel olmazlar. Böyle üçgen şeklinde kesişirler. Buna ikişer ikişer kesişen denebiliyor. Bakın şurada ikisi kesişiyor. İkisi burada, ikisi burada kesişiyor. İkişer ikişer kesişen de denebiliyor. Ya da üç noktada kesişen denebiliyor. Bunda iki isim var. Öğretmenleriniz hangi ismi söylediyse onu kullanırsınız. Son durumumuzda arkadaşlar hepsinin aynı noktadan geçtiği yer. Bu biraz kaymış ama buna da bir noktada kesişen deniyor arkadaşlar. Bir beşinci durum daha var arkadaşlar. Eğer öğretmenleriniz onu verdiyse onu da hatırlatayım. Hepsinin böyle yan yana değil de üst üste olduğu, tek bir doğru gibi göründüğü durum arkadaşlar. Buna da çakışık doğrular deniyor arkadaşlar. Üçü üst üste tek bir doğru gibi görünüyor. Eğer öğretmenleriniz beş durum olarak öğrettiyse çakışığı da kullanıyorsunuz. Birincisi paralel, ikincisi iki paralel bir kesen, üçüncüsü ikişer ikişer kesişen, dördüncüsü bir noktada kesişen, beşincisi de çakışık arkadaşlar. Peki bunlarla ilgili nasıl sorular soruluyor? Mesela bir soru tarzımız bu arkadaşlar. Harfler yazar öğretmenleriniz. Ben sınavlarda soruyorum arkadaşlar bu tarz soruları. Verilen harfler üç doğrunun hangi durumunu temsil etmektedir şeklinde. Bunları biz çözelim. Size de benzer sorular soracağım. Öncelikle A harfine bakalım. İsterseniz durdurup kendiniz çözebilirsiniz. Ben anlatayım. Bu arkadaşlar ikişer ikişer kesişen, hani üç noktada kesişen de diyebiliriz. Nasıl oluyor? Mesela bir doğrumuz buradan geçiyor arkadaşlar. Bir tanesi buradan geçiyor. Birinde buradan geçtiğini düşünürseniz ne oluyor arkadaşlar? Bakın üçgene benzeyen vardı ya. Yani ikişer ikişer kesişen. Z harfimize baktığımızda arkadaşlar iki tane paralel bir tane kesen var. İki paralel bir kesen. Nasıl oluyor? Bakın yukarıdan bir tane, aşağıdan bir tane, bir de onları kesen çizgimiz var. Bu tarz soruları nasıl çözüyorsunuz? Çizgilerinizi uzatarak sorunuzun cevabını bulabilirsiniz. Aynı şekilde burada da ben bu çizgileri uzattığımda ne oluyor arkadaşlar? Bakın hepsi şu noktada kesişiyor. Buna da tek noktada kesişen demiştik. Görelim hemen. Bakın bir tanesi buradan geçiyor, buradan geçiyor. Sonuncusu da yukarıdan geçiyor ve tek noktada kesişiyorlar. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Videoya beş saniye ara vereceğim. N, Y harflerindeki durumu ve resimde bulabildiğiniz bütün durumları bulmaya çalışın bakın.
Hemen bakalım birinci arkadaşlar. N harfi Z harfine benziyor ters çevirdiğinizde. Yani iki paralel bir kesen. Nasıl oluyor arkadaşlar? Bir kesenimiz bu. Birinci paralel, ikinci paralel. Bakın iki paralel bir kesen. Y harfimiz tek noktada kesişiyor arkadaşlar. Birinci çizgi, ikinci çizgi ve üçüncü çizgi hepsi tek noktada kesişiyor. Buradan görebiliyoruz. Resmimizde neler var? Öncelikle burada paralel doğrularımız var. Burada gördüğünüz bütün çitler birbirine paraleldir. Görelim bir, iki, üç. Bakın bunlar üçü birbirine paralel. Bu birinci durum. Başka ne var? Bir de burada ne var? Bakın birinci paralel, ikinci paralel. Bir de onları kesen bir doğru var burada. Yani iki paralel, bir kesen durumu da mevcut burada. Demek ki resmimizde iki durum var. Hatta bakarsanız farklı durumlarda bulabilirsiniz. Mesela şu çatının olduğu yerde bakın hepsi tek noktada kesişen doğrular da görebiliyoruz. Bu konumuzun asıl içeriği arkadaşlar iki paralel bir kesende açılar arkadaşlar. Yani az önce gösterdiğimiz iki paralel bir kesen durumu vardı ya. Bu konunun tamamı bunun üzerine inşa edilmiş arkadaşlar. Eğer uygun olursa size animasyonlarla da video sonunda göstereceğim arkadaşlar. Önce şimdi konuyu anlatacağım size. Bunu yaparken biz bu açılara isim veriyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü açı var. Bunlara isim verirsek birinci açı, ikinci açı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye isimlendiriyoruz buradaki açıları. Şimdi biz bu açılar arasındaki ilişkileri bulmaya çalışacağız. Hangi özelliklere bakacağız? Hemen hepsini vereyim. Ters açılar, yöndeş açılar, iç ters açılar, dış ters açılar ve bütünler olan açıları bulmaya çalışacağız birlikte. Öncelikle ters açıyla başlayalım arkadaşlar. Ben size ters açının ne olduğunu öncelikle vereyim. Ters kelimesinden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yönü birbirine ters olanlar. Örnek vereyim arkadaşlar. bir ve üç. Bakın bir yukarı bakıyor, üç aşağı bakıyor. Tam birbirinin zıttı, yani tersi. Bizim özelliğimiz şu. Ters açılar birbirine eşittir. O zaman bir ve üç eşittir. Burada başka ters açı var mı? Birlikte bulalım. Çizgi çizmeye gerek yok. Burada iki ve dört de birbirine terstir arkadaşlar. iki ve dört de birbirine ters. Aşağı indiğimde beş ile yedi birbirine ters. altı ile de sekiz birbirine ters arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ters açıları kolaylıkla bulduk. Gelelim yöndeş açıya. Bunların hepsi birden yüklenince çok zormuş gibi gelebilir ama siz alıştıkça kolay olduğunu göreceksiniz. Yöndeş açı arkadaşlar kelimenin anlamından da anlaşılıyor. Yöndeş, yani aynı yöne bakan açılar. Bu sekiz açıdan aynı yöne bakanları bulmaya çalışacağız. Bir örnek vereyim hemen. Bakın iki de sağa yukarı bakıyor, altı da sağa yukarı bakıyor. Yani iki ile altı birbirine eşit. Yöndeş oldukları için. Başka hangileri yöndeş? Hemen yana geçiyorum. bir ile yöndeş olan hangisi? Bakın bu bu tarafa bakıyor. beş numaralı açı arkadaşlar. bir ile de beş yöndeş. Geliyorum dörde. dört ile yöndeş olan açımız sekiz arkadaşlar. Bakın ikisi de sol aşağı bakıyor. dört ve sekiz. Sonra da üç ile yedi arkadaşlar sağ aşağıya doğru bakıyorlar. Buradan görebiliyorsunuz. Çok fazla ok çizmedim ki kafanız karışmasın arkadaşlar.
Şimdi bunlar da gitsin. Bu tamam. Ters açı ve yöndeş açıyı anladıysanız en önemli açılarımız bunlar arkadaşlar. Ters ve yöndeş açı. Onun dışında iç ters ve dış ters açılarımız var. Şimdi bu iç ve dış nereden geliyor önce onu söyleyeyim. Buradan baktığınızda arkadaşlar şurada içeride kalan üç, dört, beş, altı açıları içeride, bir, iki, sekiz, yedi açıları da dış açı olarak isimlendiriliyor. Bunu kaldıralım. Şimdi iç ters dediği için o zaman ben üç, dört, beş ve altı arasında arayacağım. Birbirine ters olanları. üç ile beş birbirine ters açı. Bunlara iç ters açı deniyor içeride oldukları için. üç eşittir beş. altı ile de dört birbirine ters olduğu için bunlara da iç ters diyoruz. Şimdi dış terse geldik. Hangi açılar dış tersti? bir, iki, sekiz, yedi. Geliyorum buraya. birin dış tersi arkadaşlar şuradaki yedi numaralı açıdır. Bakın zaten görebiliyorsunuz birbirine ters olduklarını. bir eşittir yedi. O zaman iki de sekiz ile dış terstir diyebiliriz. Bu da tamam arkadaşlar. Ne öğrendik arkadaşlar? Ters açıları, yöndeş açıları, iç ters açıları ve dış ters açıları. Bunlar birbirine eş oluyorlardı. Geldik bütünler açıları arkadaşlar. Bütünler açıları geçen seneden hatırlıyorsanız yüz seksen olduğunu bilirsiniz. Bütünler açı toplamı yüz seksen olan açı demek. Buradan biz bütünler olan açıları bulmaya çalışacağız. Hemen örnek göstereyim arkadaşlar. Bakın şurada birbirine toplamı yüz seksen olan bir açı örneği gösterdim. bir ve ikinin toplamı yüz seksendir. Yani ben şöyle bir tanım yapabilirim burada bütünler için. Yan yana olan açılara bütünler açı deniyor. O zaman biz yan yana olan açı bulmaya devam edelim. bir ile iki tamam. Sonra iki ile üç yan yana. O zaman iki ve üç de bütünlerdir. Sonra üç ile dört yan yana. üç ile dört de bütünlerdir. dört ile bir yan yana. O da bütünlerdir. Aynı şekilde beş ile altı, altı ile yedi, yedi ile sekiz, sekiz ile beş de bütünlerdir arkadaşlar. Bir daha yazmaya gerek yok. Onun dışında bütünler var mı acaba? Ona bakacağız arkadaşlar. Bu özelliği ben vereyim size. Bakın dört ile beş de yan yana kabul ediliyor. Çünkü beş ile bir eşit ya yöndeşten. bir ile dört bütünlerse dört ile beş de bütünlerdir arkadaşlar. Aynı şekilde üç ile altı da bütünler kabul ediliyor. Bu konuyu içeren denklemli sorular var arkadaşlar. Bu videodan sonra çözümlü örnekler videosu yapacağım. Orada bu konulara da değineceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Burada verdiğim iki paralel bir kesendeki açılara göre yanda verilen soruları cevaplamanızı istiyorum. Yine beş saniye ara vereceğim arkadaşlar. Videonuzu durdurup cevaplamaya çalışın bakalım. Hemen çözelim arkadaşlar. A açısının yöndeşi. A'yı buluyorum. A bu tarafa bakıyor. O zaman E diyoruz arkadaşlar. Cevabımız E. C açısının ters açısı. C'nin tersi, hemen tersini buradan görebiliyoruz. A açısı arkadaşlar. H açısının dış tersi arkadaşlar. H dışarıda bu tarafa bakıyor. Ya A ya da B'ydi arkadaşlar. H ile tam tersi olan B'dir. Cevabımız B. E açısının iç tersi. E ile içeride şuraya bakacağız o zaman. E buradaysa yukarıdan olacaktı. D mi C mi? Tabii ki C arkadaşlar. G açısının bütünleri. G'nin yanındaki açıyı arıyoruz. H de olabilir, F de olabilir. Bütünler ne demiştik? Hemen yanındaki açı. O zaman cevabımız H ve F olabilir. D açısının yöndeş açısı. D'yi buluyorum. D burada. Aşağı doğru bakıyor. O zaman onun yöndeşi H. Yani o da aşağı bakacak. H cevabımız.
B açısının ters açısı B burada arkadaşlar. Bunun hemen tersinde kim var? D açısı var. Bu cevabımız da D. Umarım anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Çözümlü örnekler videosunda iyice bu konuyu pekiştireceğiz. Bir dersimiz daha sonuna geldik arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Ayrıca şu an aşağıda gördüğünüz kutucuklardan diğer yedinci sınıf konularımıza ve YouTube'un size önerdiği bir videomuza ulaşabilirsiniz. Sloganımızı unutmuyorsunuz. Takipte kalın ve tavsiye devam edin. Herkes bir garip matematikçi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.